Sümerler, ilk medeniyet, ilk devlet ve ilk sosyal toplum. Tarihin başlangıç noktası kabul edilen Sümerler, İnsanoğlunun dağınık ve otorite altına girmeden yaşadıkları karanlık çağlarda muazzam genişlikte bir coğrafyayı yurt edinen, ilk devlet ve yönetim biçimini oluşturmuş, ilk kültürel eserleri ve yazıyı ortaya çıkartarak insanoğluna medeniyeti armağan eden efsanevi bir toplum olmuştur. Peki kim bu Sümerler? Gelin görelim. Merhaba, ben tarihçi. Kişisel tarihçiniz. Sümerlerin ortaya çıkışı, gelişimleri ve dünya medeniyetlerine yapı taşı olması Sümer tarihini adeta bir bilim dalı haline getirmiştir. Zira Sümer tarihi alelade bir araştırma konusu olamayacak kadar derin ve zordur. Sümerler iki bin yıl gibi çok uzun bir süre varlıklarını devam ettirmişlerdir. Bu süre zarfında büyük kitleler halindeki insan topluluklarını tek bir çatı altında müstakil idarelerle yöneterek halen izlerini taşıdığımız o kadim medeniyeti ortaya çıkarmışlardır. Sümer tarihi, Sümerlerin tarih sahnesine çıktığı andan itibaren takip edildiğinde karşımıza günümüzden altı bin yıl öncesine kadar uzanan uzun bir tarih serüveni olarak çıkacaktır. Bu tarih serüveni milattan önce dört bin yılında başlar. Milattan önce dokuz binli yıllarda Hazarların kuzey bölgesindeki Kafkasya coğrafyasında insanoğlunun ilk beyaz tenli insan toplulukları ortaya çıkmıştı. Yeni bir ırk olan bu toplum, o dönemin insanlarından açıkça ayrılan fiziki özelliklere sahipti. Çekik gözlü olmayan, beyaz tenli ve kalın kemik yapısına sahip olan bu toplum, günümüzdeki tüm beyaz ırkların en eski atasıydı. Kadim yurtları olan Hazar Denizi'nin kuzey bölgelerinde varlıklarını devam ettirip çoğalan bu ilk beyaz ırk, nüfus bakımından kalabalık bir hale gelince bünyelerinden bir kütle Hazar Denizi'nin doğusuna doğru göç hareketine girişti. Doğu Hazar bölgesi olarak anılan, günümüz Aral Gölü civarındaki bu bölgede çekik gözlü, siyah tenli başka bir kavim tarafından yurt edinilmekteydi. Günümüzde Kızılderililer olarak anılan Amerika yerlilerinin ataları olan Amerintler bu tarihlerde Asya'nın kuzey bölgelerinde yaşamaktaydılar. Tıpkı beyaz ırkta olduğu gibi Amerint toplumundan kopan bir parça da aynı dönemlerde Aral Gölü civarına göç hareketine girişmişlerdi. Bu iki bölük topluluk Aral Gölü'nde buluşup aynı coğrafyada yaşayarak iki bin yıl gibi uzun bir süre kaynaştılar ve ortak bir toplum oluşturdular. İç evlilikler ve genetik münasebetlerle gelişen ve müstakil bir kimlik kazanan bu toplum, birlikte yaşadıkları iki bin yıl içerisinde kendilerine has bir kültür meydana getirdiler. Beyaz ırk, Amerint melezi bu toplum milattan önce beş binli yıllarda geliştirdikleri müstakil kültür ve etnik kimlik yapıları ile birlikte kalabalık kitleler halinde güneye doğru göç hareketi içerisine giriştiler. Bu göç hareketi neticesinde ulaştıkları günümüz Türkmenistan topraklarında da bin yıl gibi uzun bir süre yaşadılar. Sümerlerin ataları olan bu toplumun milattan önce beş bin milattan önce dört bin beş yüz yıllarına tarihlenen kalıntıları kurgan ve mezarlarında açıkça görünmekte Ve bu toplumların fevkalade güçlü bir kültürel yapıya sahip oldukları arkalarında bıraktıkları eserlerden tespit edilebilmektedir. Sümerlerin ataları olan bu toplum, Milattan önce beş bin yıllarda Aral Gölü civarından göç ederek yeni yurtları yaptıkları Türkmenistan bölgesinden yeni bir göç hareketine daha girişip milattan önce dört binli yıllarda Hazar Denizi'nin güneyinden batıya doğru ilerleyerek Mezopotamya'ya ulaştılar. Beyaz ırk Amerint melezi olan bu Asyalı kavim burada tarihin bilinen ilk medeniyetini ve bilinen ilk devletini inşa ettiler. Bu toplum devleti sanıldığı gibi kendilerine Sümerler demiyorlardı. Onların kendilerine verdikleri ünvan Kenger idi. Sümer ifadesi, Sümerliler olarak tanıdığımız Kengerlerin araştırılmaya başladığı ilk dönemlerde karşımıza çıkan Şınar ifadesinden gelmektedir. Bu toplum, Tevrat'ta Şınar, Akatça'da Şumer, eski Mısır yazıtlarında S N G R, Hititçe'de Şanhar olarak geçer. Bu farklı ifadelerden en itibar gören kaynak olan Akat yazıtlarındaki Şumer ifadesi tercih edilerek onlara Sümerler denmiştir. Oysa bu toplum kendi yazılı kaynaklarında kendilerini Kenger toplumu olarak ifade ediyorlardı. Dolayısıyla bizim onlara kendilerine verdikleri isim olan Kengerler olarak hitap etmemiz en münasip olanıdır. Elbette tarih araştırmalarında ünvanları Sümerler olarak geçtiği için bu ismi kullanmak gibi bir mecburiyetimiz de vardır. Sümerlerin ataları olan, Milattan önce altı binde beyaz ırk ve Amerintlerle kaynaşan ve bu bölgede müstakil bir etnik kültürel yapı oluşturan toplumun milattan önce beş binlerde Türkmenistan bölgesine göç etmesi, sonrasında ise milattan önce dört binli yıllarda Hazar'ın güneyinden Mezopotamya'ya inmesi Sümer medeniyetinin temellerini atmış oldu. Resim çizmeyi, hissettiklerini ifade etmeyi seven ilk Sümerler, hissettiklerini şekillendirerek kil ve çamurdan heykeller yapmış, resimler çizmiş ve bu yeteneklerini geliştirerek yazıyı bulmuşlardır. Önceleri hissettiklerini resimlerle ifade eden bu toplum, zamanla bu resimleri hem kolay çizilebilir hem de küçük alanlara işlenebilir hale getirmek için simgelere dönüştürdüler. Bu simgeler sıkça kullanılarak belli bir standarda erişmeye başlayınca ise herkes tarafından anlaşılır hale gelmiş ve belli standartları olan simgeler düşünceleri ifade eder hale gelmiştir. Tek başına belli bir düşünceyi ya da kişiyi ifade eden simgeler ise daha da pratik hale dönüşerek bir heceyi ve ses anonsunu ifade eder hale gelmiş. Bu ses anonsları birleşince daha az simgesel şekil türüyle daha çok kelime ifade eden bir alfabeye dönüşmeye başlamıştır. Toplumsal tezahürlerle gelişen resim simge alfabe serüveni, Sümerli rahipleri bu ifade tekniğini geliştirip toplumsal olayları kaydetmesiyle hem resmi bir hal almış hem de gelişim süreci fevkalade bir tezahürle hızlanmış oldu. Sümerli rahiplerin simgesel anonslarla düşüncelerini ifade eden cümleleri yazıya dökmeleri milattan önce üç bin iki yüzlü yıllarda gerçekleşti. Sümerlerin devlet teşkilatıyla kurulduğu belli bir yıl tespit etmemiz pek mümkün değildir.
Kadim Asya kültüründe olduğu gibi boy budun teşkilatlanmasına dayalı bir sosyal yaşantıları olan Sümerler, yaşadıkları her bölgede kendi içindeki teşkilat sistemi içerisine girmişlerdir. Sümer devletinin teşkilatlanma şekli de bu minvalde vücut bulmuştur. Kendi aşiretleri, sülaleleri içerisinde birlikte hareket eden Sümerli toplumlar, büyük kitleler haline geldiklerinde en güçlü aşiretin etrafında toplanarak bulundukları fiziki bölgeyi birlikte muhafaza ederek özgürlüklerini temin etmekteydiler. Aral Gölü, Türkmenistan ve nihayetinde Mezopotamya'da da bu minvalde teşkilatlanan Sümerler, zamanla teşkilatlanma yapılarını kurumsallaştırarak bölgesel site devletleri ve site devletlerinin bir araya geldiği Birleşmiş Milletler türevi bir federatif yapı içerisine büründüler. Zira coğrafi ve lojistik bakımdan en tepedeki teşkilatlanmalar en fazla yirmi dört saatte ulaşılabilen bir bölgeyi kapsayabilmekteydi. Bu gereklilik hasebiyle aynı kökenden gelmelerine rağmen takriben üç yüz kilometre çapındaki coğrafi ayrımlarla birbirlerinden ayrılan site devletleri meydana getirdiler. Bu site devletleri yaklaşık üç yüz kilometre çapındaki bir bölgeyi yöneten bağımsız bir lider etrafında toplanarak müstakil olarak yönetiliyordu. Aynı kökenden geldikleri komşu ve akraba Sümerli şehir devletleri ile birlikte hareket ederek olası tehditlere karşı ortak hareket ediyor, tehdidin ortadan kalkmasından sonra ise bağımsız varlıklarını devam ettiriyorlardı. Sümerler bu teşkilatlanma yapısıyla irili ufaklı otuz beş şehir devleti kurmuşlardı. Sümerler yaşadıkları coğrafyaya kenger, kengir, konuştukları dile ise emegir demekteydiler. Milli bir kimliğe sahip olan Sümerler toplumsal ünvan olarak da kendilerine Sakkiga demekteydiler. Sümerlerin tufan öncesi Milattan önce dört bin, milattan önce üç bin dönemde ailevi yapısı anaerkil bir düzene sahipti. Anaerkil yapıda kadınlar erkeklerden daha çok saygı görür, ailevi ve toplumsal gelenekler kadınların ekseninde gelişirdi. Tufandan sonra ortadan kalkan anaerkil yapı yerini ataerkil yapıya bırakmış ve erkek hakim bir toplumsal yapıya geçmişlerdir. Toplumsal olarak da sınıflara bölünmüş olan Sümerler'de en yüksek sınıf ruhban sınıfı olan din adamları ve askerler oluşturuyorlardı. İkinci sınıfı halk, yani Sümer toplumunun kendisi, üçüncü sınıfı ise köleler, yani savaşlarda esir alınan ve hayatı bağışlanarak yaşaması karşılığında hizmet etmekle yükümlendirilen hizmetkarlar oluşturuyordu. Tufan sonrasında uzunca bir süre toplumsal sınıfın en tepesinde bulunan din adamları, site devletler şeklinde yönetilen Sümer şehirlerinin idaresini üstleniyor. En kıdemli rahipler kutsal kral olarak devletin idaresine geçiyordu. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bizi paylaşmayı ve Patreon'da bize destek olmayı unutmayın.